Sen neredesin?
Dikkat! Bu yayında fütursuzca tepki verilmektedir. İyi seyirler. Oyun mühendislerinden herkese merhaba arkadaşlar. Ben Berkay.
Ben de Burak. Merhaba.
Evet, bugün sizlerle Escape the Backrooms serimize devam ediyoruz. Kaldığımız yerden sol tarafımızda istasyon, sağ tarafımızda eğlence vardı. Hadi Burak'cığım devam edelim.
ID'mi gösteriyorum.
Kimlik alayım, <laughs> kimlik alayım.
<chuckles>
Hadi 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 gidelim.
Hemen hemen. Nereye gidiyor?
Eğlenceden mi gideceğiz?
Eğlenceye gidiyoruz.
Aynen aynen, eğlenceden devam edelim.
Hadi gidelim. Biraz eğlenelim.
Bizim amacımız eğlenmek.
Evet.
Oğlum sağdan soldan bir şey çıkmasın lan.
Bakalım. Arkamızda ışıklar kapanıyor. İlerledikçe. Ya da şeyden mi, alandan mı çıkıyor? Ama arkamız karanlık oluyor.
Şu anda bir şey söyleyeyim mi? Oyunun sesi çok
Hı.
çok yüksek, oyunun sesi.
<chuckles> <clears throat> Yani burada bir tık yüksek galiba. İstersen biraz kıs.
Yok, kısmayacağım. Kısmayacağım. Hayır hayır.
Eğlenme alalım.
Allah!
Canavar gelirse ben söylemem. Yem olursun. <chuckles> Daha iyi olur. <chuckles> Ben hayatta kalırım.
<laughs>
<chuckles> Evet.
Değil mi? Direkt çığlık atarak başlıyormuşum değil mi?
<chuckles>
Kesinlikle.
<chuckles> Koşalım bakalım. Koş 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 koş.
Burak koşma, arkamızdan bir şey falan gelecek şimdi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Oğlum borular falan bir şeyler oluyor. Zark zurk.
Bir dakika, bir hareket mi gördüm burada? Evet, tamam, yanlış gördüm, yanlış gördüm. Yanlış gördüm. Tamam, arkaya bakarak gidiyor o zaman.
Ya boruların içinden bir şeyler falan mı geçiyor?
Galiba. Bunların vidalarını iyi sıkmamışlar. Şöyle bir hareket ediyor.
Hangi mühendis yaptıysa artık.
<chuckles> Yo, o bak. Hani bana koşma diyordu, sen koşuyorsun şimdi. <chuckles>
<laughs> Bir anda koştum. Bir anda. O ne?
Bir şey yok, ışık var orada. Yok.
Aha.
Daha ışık gelmedi.
Aa, flashlight var.
Hani? Oh, al sen. Bende var mı? Bende yok. Koş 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 koş.
Kaç.
Daha gelmiyor, daha gelmiyor, tamam. Durdu. <chuckles>
Aklım çıktı.
<chuckles> İyi gidi. Ay, <unintelligible> <chuckles>
Flashlight alayım dedim. Gelmez gibi değil mi geri?
İnşallah, inşallah. İnşallah gelmez.
Yürü abi, ben arkama bile bakmadan devam ediyorum.
Beni bekle bekle. Acaba yine öyle karanlık yer mi olacak?
Sol tarafa bakıyorum bu arada.
Ne için?
Belki çıkış falan vardı diye.
Bakıyorum da yok, görünmüyor.
Aynen. <gasps> Karanlık. Bir dakika. Dur. Ama bir flashlight daha. Bunu ben alıyorum.
Al al.
Aha. Evet.
Bak.
Direkt koşuyor.
Ağzına tüküreyim.
Koş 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 koş.
Ağız.
Ne kadar erken çıkar. <gasps> Kaç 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 kaç. Lan.
Arkaya bakmak istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Solda çıkış yok mu?
Koş.
Çıkış yok mu?
Vaa! Kaç kaç kaç.
Ağzına tüküreyim, o neydi?
Bir yere ilk başta ıskaladım çıkışı. Nereye geldik? İyi, en azından burası aydınlık. Bakalım.
Galiba şeyleri açacağız.
Hop.
Doğu, batı. O ne lan?
Bilmiyorum, kapı mı aç? Şurada kapı açıldı. Burada bir şey yok. Burada var mı? Bir an korktum kapıdan bir şey gelecek diye. Raflarda bir şey yok. Ben buradan gidiyorum.
Ben sağ taraftan gittim.
Burada bir kapı var, bakayım. Boş gibi.
Aa, bir şey buldum. Bir şey buldum.
Burası boş. <clears throat>
Şunları açalım. Ben buranın elektriğini, cereyanını açtım.
Geliyorum. Hı hı.
Aa, burada bir tane daha var.
Burada mısın? Buradan bir ses duydum ama. Bakayım. Neredesin? Ha, buradasın. Ha, yeşil yanıyor şu an.
Oğlum elektrik ne koy?
Bunları mı açtın? Ne? Sesin kesildi. Hı.
Şu anda geliyor mu sesim?
Evet.
Güzel. E burası açılmadı.
Ne?
Bir şey mi unuttuk?
Aa, iki tane flash var orada.
Aa,
Evet. Sağ tarafta kapı görüyorum. Şurada kapı var.
nereden gideceğiz acaba? Bir geriye gidelim de geriden bakalım.
Tamam, gidelim.
O şeyde elde bir şeyler değil.
Ne? Ha, burada da flash var.
Raflara bak arada. Raflarda eşya oluyor.
Aa, burada bir tane şey buldum. Bir oda daha buldum.
Flash gördüm orada. Aha. Ya kırmızı şey tamam. Yine etkileşmeyeceğiz herhalde. Burada bir şey var mı?
Aa, bir yer açıldı.
Aa, bir demir sesi duydum. O parmaklıklar mı açıldı acaba? Aa evet. Evet evet evet.
Aa, burası açılmış.
Aha, kapalıydı burası. Kapalı galiba.
Burak Allah aşkına.
Bakayım bir. Hı. Ne oldu?
Aa, burada 3 tane seviye var. East Substation açtık şu anda. West Substation var. Sonra jeneratörler var.
Neredesin? Nereden bakıyorsun?
Şurada panel baktım.
Aa,
Şu anda biz West'i açacağız galiba.
evet. Tamam. Bunların hepsini açınca burası mı açılacak?
Bilmiyorum ki.
Galiba. Galiba. Tamam. Bir bakalım.
Bura neresi?
Bilmiyorum. İki tane jeneratör var. Şurada bir şey var mı?
Aa Burak!
Bir şey yok.
Az önce bana gösterdiğin yere geldik.
Efendim. Hadi canım.
Hani o şey vardı ya, flashlight'lı.
Bakayım. Aa evet. Evet.
Hı.
Aa şuradaymışız. O flash'ın parmaklarının arkasında.
Aa, aa, aa.
Ne oldu? Aha. Bir tane daha.
Şunları açayım.
Güzel güzel güzel. Bir parmaklık daha var burada. Evet. <laughs>
Ne oldu?
Buradan çok yaratık gelecekmiş gibi bir hava alıyorum bakalım.
Bir şey geliyor.
Geliyor geliyor, kaç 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 kaç. Sakin ol sakin ol sakin ol.
Uh. <laughs>
Tamam, ben biraz daha baktım da ona. Köpek gibi bir şeydi.
Ne, nasıl bir şeydi?
Köpek gibi bir şeydi böyle tüyleri yoktu ama komple.
Ben gitmek istemiyorum. İstersen sen git.
Ah, tamam. Yani bilim uğruna kendimi feda edeceğim. Dur bir plan yapalım bir dakika dur. Hemen gitti be. Seninle tanışmak güzeldi.
Gel.
<chuckles> Gelmiyor mu daha? Aa evet daha gelmiyor. Hemen kapattım be. <chuckles>
Bura nere abi?
Bilmiyorum. Galiba jeneratör odası burası. Bak bir sürü şey var.
Evet. Ama bunlar bağlı değil.
Bağlı değil. Bakayım. No. Ya bir dakika. Bunlar pompa gibi bir şey mi acaba? Bilemiyorum. Ne? Ha, geçemem. Ha. İşte
Burak aman dikkat et, gözünü seveyim.
Şu tarafa gittin mi?
Burada bir şey var. Buradaki jeneratörü açıyorum.
Buradaki kapı kapalı. Aç bakayım.
Neredesin?
Oh, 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 dur. Akıl sağlam gidiyor. Öleceğim ben. Bir dakika. Sen neredesin? <laughs> Ne? Buraya girdin mi? Ha, buradakini açmışsın. Aa, burada bir şey buldum. Enerji bar.
Aa, akıl sağlığımı gerçek hayatta kaybettim.
<laughs>
Oh.
Benim akıl sağlığım bayağı düşük. Ben öleceğim az sonra. Badem suyu bulmam lazım.
Aa, bende bir tane badem suyu var. Benim de akıl sağlığım kötü ama.
O zaman dur. O zaman ben öleyim, ben öleyim. Dur. Gidiyorum. Berkay.
Tamam git.
Tamam.
Kalbim çok kötü şey oldu da.
Burada mı? Neredeydi? O ne? Şurada kırmızı şey var bak. İleride.
Ben bir şeyler görmeye başladım. Aa, orada köpek.
Geliyor, geliyor, geliyor. Beni mi gördü? Beni mi gördü?
Hello, darkness, my old friend.
Ha, bunlar geri kapanmış. Açtım burayı. Şimdi bir daha yaratık gelecek değil mi buradan?
Şuradaki it gelecek.
Ben burayı kapattım kendimi.
Gel, bekliyorum.
Gitti mi? Gitmiş. Geliyor. Buradakini de yaktın.
Burada bir tane kısa yol açılıyor galiba.
Evet. Evet. O en öldüğüm yerde bir tane daha kırmızı şey gördüm de. Bak bunlar kapanmış yeri.
Ben bunları... Burayı hızlıca yapmamız gerekecek galiba Burak.
Aa. Olabilir. Bak iki tane enerji bar vardı, onları aldım. Burayı nasıl şey açacağız?
Bir dakika, ben bir tane şey yiyeceğim.
Oo. Dur bir şey, bir şey, bir şey.
Nasıl yapacağız?
Aa, hiç fikrim yok. Tam köşede bekliyordu.
Ah.
Sanity'm biraz yüksek.
Benimki de öyle. Görebiliyor musun? Orada mı?
Köpek yok. Hayır hayır, burada köpek yok.
Aa, orada bir şey, kırmızı şey gitmiş. Bu odadaydı.
Ne?
Tam şurada karşıda kırmızı şey vardı yine açmamız gereken kutu.
Şu ana kadar 2 tane açtık değil mi?
Bu gitti. Evet.
Bir tane kaldı. Geliyor.
Peki.
Geliyor Burak, geliyor. Burak geliyor.
Az daha kapatamadım.
<laughs>
<chuckles>
Nasıl yapacağız? İçeride bir tane daha olması lazım.
Acaba diğer odada mı?
Diğer oda?
Şey var ya, iki tane oda var. Mesela şu an ilk girdiğimiz yer var. Bir de geçit var ya bir tane. Köpek oradan geldi mesela. Az önce. Köpeği göremiyorum. Bir enerji de var buldum. Bir flash'ı.
Flashlight var burada.
Köpek burada yok. Oh, oh, oh.
Kaç!
Kaç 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 kaç. <chuckles> Bilmiyorum. Bak bak bak.
Köpek nerede?
Bilmiyorum. Ben diyorum ki enerji bar yiyelim. Koşalım. Nasıl fikir?
Dur, köpek burada, köpek burada, köpek burada. Ben bu tarafa doğru gidiyorum.
Köpek nerede oğlum? Koş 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 koş.
Ah!
Lan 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 lan. Onu öldüm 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 öldüm. <chuckles> Ulan be.
Hayır hayır!
<chuckles> Şu.
Allah!
No. <chuckles>
Bir anda içeri girdim. Bir anda.
<chuckles> Evet gördüm. Seni izliyordum.
Bir anda. Hani öyle böyle değil. Bir anda girdim içeriye yani. Burada yok Burak.
Ben de geldim. Işık şey mi?
Daha önce açtığımız şeyler hiç yok.
Bakayım. Aa evet. Kaç kaç kaç.
Gelme be kardeşim. Gelme ya.
Dur biraz bekle dur. Ben bir geri gideceğim. Bakayım orada ışıklar ne durumda.
Sağ taraf.
Aa, açılmış.
Üçü de yanıyor mu?
Evet, üçü de yanıyor.
Ha, tamam tamam.
Aa, şurada ileride bir kapım var diyecektim de biz oradan geldik zaten.
Evet. <chuckles> A, burası açılmış. Tamam.
Aa, yeni yer değil mi burası?
Güzel. Evet.
Allah köpek!
Kaç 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 kaç. Gelmiyor galiba.
Gelmedi gelmedi gelmedi.
<chuckles> Bu ne? Hı.
Kör et ve kaç.
A! Burada şey var. Aynen. Kağıt buldum.
Burada da evet, burada da gördüm.
Burada mı? Hı. E, güzel kör edebiliyoruz o zaman.
Evet. Az önce fark etmiştim zaten. Flashlight'ı tutunca bir köpek gibi bir çeneledi.
Yerlerde şey var. Bunlara basmamamız lazım herhâlde.
Bu elektrikli su. Aynen.
Evet.
Ben hiç merak etmiyorum. Girip denemeyeceğim.
<chuckles> Bakalım. Kapıyı açmaya hazır mısın?
<laughs> Allah!
<chuckles>
Ah!
Akıl sağlığın ne durumda?
Gerçek hayatta mı soruyorsun yoksa oyun sağlığı için mi? Allah kanka şey sana kameraya gösteriyorum.
Ay. Şunu
Şey çeyrek falan.
<chuckles> Tamam. Şunu al bakayım. Sende dursun. Diğerini de vereyim dur. Diğerini de vereyim. Ben git rushlayacağım. Rush B hazır mısın? Bakayım bir nerede?
Bir etrafa bakalım.
Burada yok. Açacağım bir sağ taraf, şu tarafta olması lazım.
Köpek nerede?
Bak tam ileride bir... Evet, soldaymış. <chuckles> Tam ileride bir kapı var. Tam dümdüz ileride. Bakıyorum, sol tarafa da bakacağım.
Burak biz bunu uzaktan kör etsek, gideceğimiz yere gitsek nasıl olur?
Olur olur, mantıklı. Hop hop hop. Çok erken kör oldu, çok erken. Sağda bir kapı göremedim. Aha, en ileride, en ileride. Gel gel gel. Solda da kapı var.
Rajbi.
Güzel.
Aha!
Aha, orada da var.
Yine burada bir yer daha var.
Şöyle 1. Şöyle 2. Şöyle 3. Şöyle 4. Among Us'tan alışığız hani.
<chuckles> O farklı mıydı?
Bence çok gitme oraya.
Bakacağım. <chuckles> Evet.
Ben merak etmiyorum.
Onun arkasında umarım elektrik şeyi falan yoktur.
Burak.
Efendim?
Kapıyı aç.
Açtım açtım, gel gel gel. Gel kapat hemen, kapat hemen.
<laughs> Buradan nereden gidiyor?
Yerde bak, yerde kanlı izler var.
Köpek buradan gitmiş.
Bunların şeyleri. Evet. Bu kapı kapalı. Acaba bunu açabiliyoruz mu?
Hiç bilmiyorum. Hiçbir fikrim yok.
Hmm.
Oh.
Bana bir maden suyu vereyim Beypazarı. Duvarın içinden kör oldum. Tükürdün mü Beypazarı?
Duvarın içinden kör oluyor.
<chuckles>
Nasıl geçeceğiz burayı?
Ben önce Beypazarı'yım ben. Kapıyı kapatalım.
Sana Beypazarı mı lazım?
Evet. İçeyim bir.
Benim de yarım akıllı kalmışım.
Oh. Yarım mı kalmış?
Hı hı.
Evet, tamam. Bakayım ne kadar doldurdu.
Hadi abi gidelim.
%50 falan dolduruyor. Tamam.
Tamam hadi gidelim.
Tam ileride, tam ileride. Bekle.
Dur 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 aç.
Açayım. Hop hop hop. Kapat kapat kapat. Kapat kapat. Tamam, kapat kapat kapat. Ne yapıyorsun? Orada başka bir köpek var. Onu da kapat.